Arkadaşlar merhaba, şimdi Enter Zero modu buldum, onu oynayacağım. Kim uyandırdı lan? Oradan nasıl bağırdın? He.
Hey buddy, can you bring that watermelon here?
Karpuzu getirir misin? Hangi karpuz oğlum? He, buymuş.
Okay, just put it there.
Ne ara geldin?
Okay, just pick one piece and bring it to that guy.
Hı. Bir tanesini o adama ver.
Hey, I'm glad to see you wake up. I have been watching these zombies for a whole day. Hello, buddy. Thanks for the melon.
Bu arada zombilere aptal deme, tamam mı? Bunlar bir yarım saat sonra çıkarsa benim suçum değil. Bu arada biliyor muydun? Senin aptal dediğin zombiler dünyayı yok ediyor. Ama doğru muyum arkadaşlar? Tamam. Ev kısmını biz mi yiyeceğiz?
Our food supply is running out. We can't stay here forever.
Ne yapacağız? Adam şu an dedi ki yiyeceklerimiz tükendi, yani burada sürekli kalamayız. Sonsuza dek kalamayız. Bunları alabiliyorum. Ne yapacağım? Aşağı mı atlayacağım?
About that melon, it's so delicious and juicy.
Hı.
Adamla konuşmamız lazımmış.
Hey, come on. This is yours. Well, have your dinner.
Tamam. Biz niye konuşmuyoruz ya? Bu cips mi şu an yediğimiz şey? Onu bile bilmiyorum. Çünkü sansürlemişler. Kardeş. Uykusu geldi herifin. Olduğu yerde uyuyacak. Kaç saattir uyuyoruz acaba?
Hey, get up! We have an emergency! We have to go now!
Ne oldu, ne oldu aslanım?
Come on, hurry! This way!
Dur. Bu ne, bu ne, bu ne? Yalnız bunlar ayı gibi. Abi silah erken almam lazımdı. Evet arkadaşlar, silah erken almam lazımdı. Yoksa bunlar bizi çıtır çıtır yiyor. Ama yani SCP-96 gibi gelmeyin böyle hızlıca ya. İkincisi bizim askerler ne yapıyor yani? Bunları kombaynlar mı yapmış? Galiba öyle arkadaşlar. Bu arada karneler geldi. Karneniz nasıl yani? Teşekkür mü aldınız, takdir mi, yoksa hiçbir şey mi almadınız? Bunu yorumlara yazar mısınız? İkincisi, şu artık yüklenebilir mi artık? Zombilerin burada düşüp düşüp durmasından bıktım. Fanarta benziyor biraz ama olmaz. Hadi be, Arapça şekilde yükleniyor şey ya. Heh. Ta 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 ta.
Hey, get up! We have an emergency! We have to go now!
Bana da silah verin, bana da silah verin.
Come on, hurry! This way! Jump over there!
SMG'yi aldım. Bobby! Bobby nerede? Bobby atla! Tutacağız.
Hey, the ammo boxes!
Forget it! We have no time to waste!
Oh, crap!
Watch out!
No!
We have to go!
Ah!
Hayır. Headcrab taktılar adama ya.
Nothing any there.
Oradan değil mi? Abi sen kır kapıyı.
Eşek kadar adamlarız, bir sürü zombi bile öldüremedik. Heh. Adam ölecek. Bu ne?
Watch out!
Sen dikkat et. Öldük, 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 öldük. Desturun ya. Ama desturuna ikincisi adam niye önden gidiyor? Sen kendini komutan mı zannediyorsun ya? Haklı değil miyim arkadaşlar? Kendisini komutan zannediyor bildiğin. Yani haklı değil miyim? Bence haklıyım yani. Komutan olan benim aslanım, benim, benim. Eğer bunu baştan yaparsam yemin ederim ağlarım. He tamam. Şu elemanın kafasını kırmasını bekleyeceğiz. Sonra ateş edecek. Bu elemanı korumamız lazım. İkincisi beni öldürdüler ya. İmdat! Herifler bana yardım ediyor. Ben onlara yardım ediyorum. Bu nasıl iş şimdi? Yani ben o kadar heriflere yardım ediyorum. Ayıp olmuyor mu şimdi yani?
Oh God.
Adam taşa sıkıyor. Kafayı yiyeceğim. Adam taşa sıkıyor. Oduna sıkıyor. Oduna sıkarak ne yapmayı düşünüyorsun acaba? Oduna sıktı herif. Evet. Adam ölecek. Evet, adam öldü. Burada. O kaçtı lan. Benim gelmemi bekliyor ama o bilmiyor ki ben öldüm. O adam şaka maka gitti lan. Ama öldü. Evet. Bizim arkadaşlar gerçekten NPC'ymiş. Böyle NPC arkadaşlarınız var mı ya?
Yani böyle sürekli kendisini lider sanan falan. Yok yani oyun oynuyorsan lider sanabilirsin de yani. Böyle savaş anında kendisini lider sanıp önden gidenler oluyor mu böyle takımınızda falan? Kapıyı kır ama kaç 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 kaç. Kızım kaç. Ölürsem her şey biter. Mermi bitti. Aa! Ya abi başlarım ama böyle işe ya. Herif pusu kurmuş. Şimdi kız ölecek değil mi? Evet, öldü.
I feel so bad.
Kötü olacak. Ben olmadan siz ne iş yapıyorsunuz? Benim ceset nerede bu arada? İkincisi herifler bana gram yardım etmiyor ki. Zombi bana pusu kurmuş. Zaten ben etmesem de öleceklerdi. Tek o kız yardım ediyordu, o da öldü. Adamlar böyle boşu boşuna bekliyor. Kafa yiyeceğim. Yeniden doğ, yeniden doğ. Kafa yiyeceğim. Bunlardan bir bok olmaz bu arada arkadaşlar. Yani benim gelmemi bekliyor lan cesedim olmasına rağmen. Şaka gibi ya. Oyun yapımcısına sesleniyorum. Ne yapmaya çalışın acaba yani? Zırh olmadan nasıl hayatta kalabileceğimizi düşünün he? Azıcık da mermi koymuş ve bayağı bir zombi koymuş. Yani şaka gibi bir şey. Ve her şeyi ana karakterimiz yapıyor. Önden olduğu için ana karakterimizin ölme şansı çoğalıyor. Bu benim suçum değil. Çekilsene! Ya arkadaşlar çekilmeyi öğrenin ya. İlla Adamı öldürecekler. Oo, adamlar kendisini koruyamıyor. Ben nasıl bunları koruyacağım ya? Kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah ya. Takım olarak da kalmamız lazım. Herifler dinlemiyor ki beni gram. Çok saçma.
Video mu çekiyorsun sen?
Aslanım bak sen bir iş yapmıyorsun. Tamam boş yapma. Sen bir iki şey vuruyorsun ölüp gidiyorsun. Şu Filet Gregory'nin dediğini hatırlayın. Kafalarından nişan alın. Direkt öyle gitmeyin aslanlarım. İşte bu beni öldürmüştü. Kızım. Durun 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 durun. Direkt önden gitmeyin sonra ölüyorsunuz ya. Benim mi suçum bu şimdi? Biz öldük bu arada, çok fazla zombi var. İmdat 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 imdat. Arkadaşlar aramızdan sadece kız kaybettik. Saygısız terbiyesiz. Hey ya. Fener yoktu burada doğru. Oğlum kapıları kırıp durma bak sonra başımıza... Adamlar kendisini koruyamıyor. Biz nasıl koruyacağız kendimizi? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kendini koru. Oo. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. At herif daha kendisini koruyamıyor. Biz nasıl koruyalım kendimizi? Kendini koru ya. Kendini koru. Vur bir tane zombiye ya. Ve kafalarından nişan al. Mal. Malın önüne gideni. Böyle iş mi olur ya? Allah'ın belası. Bak öyle direkt önden gitme. Sen lady misin birader? Bak öyle direkt önden gitme diye sana 1000 kere söylemek mi zorundayım ben? 1000 kere mi? 1000. 1760, 1700, 1708. Dinlemiyor ki beni gram.
Ah, it's jammed.
Oğlum bak direkt kırma kapıları artık. 1000 kere söylemek istemiyorum sana lütfen. Gözünü seveyim bak. 1000 kere söylemek hiç istemiyorum sana.
Herifler beni arkalıyor. Zombiler beni arkalıyor. Adamların benim gram koruduğu yok. Ben onları yarım saattir onları korumaya çalışıyorum ya. Ayıp lan. Yani yaptığınız çok ayıp bir şey. Biz gizli ajan mıyız oğlum?
You guys, I been back to the place.
Evet bastın kardeşim, bastın bastın. Dur dur. Oyun kaydı. Şimdi burada falan ölürsek. Heh, yeni oyun kaydı. Şu aşağıya böyle laps diye düşenlerden mi bu?
What That's it. The gun shop said this before.
Bak öyle laps diye yerlere gitmeyelim. Sonra kötü bir şey çıkabilir.
God curse combine. Look at these shells.
Oo.
They want to kill us all.
Evet.
Gosh.
Allah belasını versin. Ama Walker hariç.
Combine or combine, whatever. Just we should come to hell.
Abi bak öyle şakalar yapma lütfen, bak sonra başımıza çok kötü şeyler gelecek.
Jeez.
Bak sen gideceksin ya.
Hold on. Wait! I have bad feeling about this.
Kaç. Onu deme işte.
Run! Let's run!
Onu demeyin işte.
As fast as you can!
Kim gel?
Big zombie!
Ya Allah belanı versin senin ya.
Why are you so big?
Ya sana demiyorum adamım, şu büyük goleme diyorum. İsmi bu bu arada.
Get in, get in!
Abi en sevmediğim şey büyük bir canavardan kaçarken düşman öldürmek.
What the? Move, move!
Geliyor mu? Yok gelmiyor.
Get that dog! You're in danger, and here we are again!
İmdat, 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 yardım edin. Allah razı olsun. İlk defa bir işe yaradığınız için sağ olun.
Yeah!
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Adamı yok ettiler. Oha. Adam öldürdüler bu arada gerçekten. Bir kutu açıyordum sadece. Ne ara öldünüz ya? Galiba şu mavi gömlekliyi korumamız lazım çünkü o ana karakter. Diğer o kız öldüğünde bir şey demediler. Yani o kız öldüğünde falan bir şey falan olmadı. Böyle oyun falan donmadı. Baştan başlamadı. Mavili ölünce sürekli öyle oluyor.
Gonna rally danger, and here you are again.
Koş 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 koş. Tabi bütün zombiler bana doğru geliyor. Biz ne yapalım ya? Öyle doğru gitmeyelim.
Hold your head, can pass.
Abi o ikisi de hızlı. Buradakiler de hızlı ya. Ne anladık biz? Kaç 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 kaç.
Kill them all.
Kaç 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 kaç.
Who's the daddy?
Adam oha oha. Desturun desturun bir desturun. İmdat! Kurtarın beni ya. Ne yapıyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Oho! İki tane zombi tarafından öldürüldüler. Kafa yiyeceğim. Yemin ederim kafa yiyeceğim. Ben 400 tane zombi tarafından öldürülüyorum. Herifler 2. Ben ne bir şey anlamadım. İkincisi bu adam salaklar birbirlerini öyle kollamıyorlar ki. Ve 40 tane maksimum canımız 40. O da kötü. Hatta o ne kötüsü, o bok gibi bir şey bu. Süper kötü bu. Ve mermiler de çok az. Ben ne anladım şimdi yani? Bir şey anlamam mı gerekiyor benim? Arkadaşlar yani. Çok kötü bir şey.
What a bad luck. Gonna rally danger, and here you are again.
Abi beyazlıyı korusak sadece olur mu ya? Ben bu maviliği hiç sevmiyorum. Bir işe yaradığı yok. Ekibe katkısı bile yok.
Hold your head, can pass.
Hızlıları öldürün, hızlıları öldür. Oo herif arkasındakileri.
Senin ben kafanı, beynin yok mu senin evladım? Beynin yok mu? Arkandakimi halletseydin sen. Ama ben halletseydim ve sen de öndekileri halletseydin yine de ölecekti bu. Mal bu ya, mal. Bu benim oyunda oğlumsa böyle oğlum olsun istemiyorum bu arada gerçekten. Yani direkt böyle öne kaçan olsun istemiyorum. Böyle bir oğlum olsun istemiyorum. Dua edin arkadaşlar, böyle bir oğlunuz çıkarsa vallahi kendinizi yerden yere atarsınız. Yani sürekli önden giden bir adam bu kadar. Ve yarım saattir bu aptal şeyle uğraşıyorum.
What is that guy? We're in a valley danger, and here we are again.
Aslan parçası, burada senin ölümüne sebep olacak binden fazla zombi var, tamam mı? Binden fazla.
Pass.
Ben öleceğim. Ben öleceğim ama bunlar beni umursamıyor. Şu mavili Cuguli'yi umursuyorlar. Abi bana da yazık değil mi? Bana da yazık değil mi ya? Hiç kimse beni umursamıyor. Ancak kendilerini umursuyorlar. Yarım saattir ben burada milleti korumaya çalışıyorum ya. Hayatımı bile kurtarmıyorlar. Manyak herifler bunlar. Bunlara bir güveneceğime bir taşa güvenseydim daha iş yapar ya. Taştan akıllı bunlar, taş. Bunlar taşa bile tekme atamaz ki birader. Yani bu kadar beyniniz yoksa yani ben sizin takım arkadaş olacağım güne lanet olsun. O kız akıllıydı aramızda sadece ve ben.
We're in a valley danger, and here we are again.
Ve o da öldü. Sizin sayenizde. Siz onu korusaydınız falan ölmezdi. Sizin sayenizde öldü o kız. Allah'ım. Bu benim gerçekte oğlum olursa yemin ederim ağlarım ya.
Fence ahead, can pass.
Kaçsana sen de, mal mısın böyle, böyle dimdik bakıyorsun. Dimdik bakıyor bana, vallahi dimdik bakıyor. Gerçekten dimdik bakıyor. Adamı da öldürdüler. Bir tane zombi tarafından öldürüldü bu arada, kafayı yiyeceğim değil mi? Bir tane zombi.
Oh God.
Adam beni kenara sıkıştırdı. Ben ne yapayım?
Kill them all. Tell them who's the daddy.
Kendi loser dedi mi? Kendi loser dedi mi? Sensin lan loser. Ben burada yaşam kazanmak için elimden geleni yapıyorum. Sen bir tane zombi tarafından öldürülüyorsun. Kafa yiyeceğim. Ne kadar mal bir çocuğum varmış benim ya.
Ya ne olur şu beyazlıyı koruyayım ya. Beyazlı daha iş yapıyor. Diğeri hiçbir iş yapmıyor birader. Bir zombi bile öldüremiyor. Biz öldürüyoruz sadece ve o kız öldürüyordu ve o da öldü.
What was that? Then I ran and here we are again.
Şaka gibi ya. Ya bir de en kötüsü de yine aynı şeyleri yaşıyorum. En kötüsü bu bu arada. Aynı şeyleri bir daha bir daha yaşamak. Aynı bir simülasyon. Anladınız siz. Simülasyon gibi bir şey işte. Kafayı yemeliksiniz. Hadi. Dönmüyorum lan, dönmüyorum lan. Baban hanimiş loser dedi he? Loser. The fucking gay. Abi levleyelim, levleyelim. Ne bekliyorsun? Allah belasını versin senin gibi o. Arkadaşlar video bu kadar. Kafayı yedim. Bir de dualarınızı edin. Böyle bunun gibi bir salak bir oğlunuz olmasın. Yani o kadar salak ki. Zombilerin önüne koşuyor bildiğin. Kaçmak yerine önüne koşuyor ya. Allah bilir böyle karşımıza falan kalmaya koşarsa dost sanır. Neyse.